Eskişehir'de bir binanın dördüncü katındaki dairede meydana gelen patlamada bir kişi hayatını kaybetti. Patlama anı kameralara yansıdı. Merkez Odunpazarı ilçesi Osmangazi Mahallesi Kemer Sokak'taki bir apartmanın dördüncü katındaki dairede henüz bilinmeyen nedenle patlama meydana geldi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye, polis, sağlık ve arama kurtarma ekipleri sevk edildi. Binada çıkan yangın, itfaiye ekipleri tarafından söndürüldü. Patlamada, kimliği henüz tespit edilemeyen bir kişi hayatını kaybetti. Olay yerine gelen İl Emniyet Müdürü Yaman Ağırlar, çalışmaları yerinde takip etti. Eskişehir'de binada patlama, bir kişi yaşamını yitirdi. Eskişehir'de bir binanın dördüncü katında henüz bilinmeyen bir sebeple patlama meydana geldi. İlk belirlemelere göre bir kişi hayatını kaybetti. Trafiğe kapatılan sokakta polis ve itfaiye ekiplerinin incelemesi sürüyor. Merkez Odunpazarı ilçesi Osmangazi Mahallesi Kemer Sokak'taki bir apartmanın dördüncü katındaki dairede, henüz bilinmeyen nedenle patlama meydana geldi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye, polis, sağlık ve arama kurtarma ekipleri sevk edildi. Binada çıkan yangın, itfaiye ekipleri tarafından söndürüldü. Patlamanın etkisiyle dördüncü katındaki evinin balkonundan sokağa savrulan otuz dört yaşındaki Mustafa Erbay Özdil hayatını kaybetti. Olay yerine giden İl Emniyet Müdürü Yaman Ağırlar, çalışmaları yerinde takip etti. Patlama nedeniyle park halindeki üç otomobilde hasar oluştu. Olay yeri inceleme şubesi ekipleri, dairede ve sokakta inceleme yaptı. Hayatını kaybeden Özdil'in cansız bedeni, olay yeri incelemesinin ardından otopsi işlemleri için Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi morguna gönderildi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.